Uyduyla, servislerle, sensörlerle tarlayı 7/24 izleyen, ürünü bilen, bölge standartlarını bilen, yapay zeka ile bunları yorumlayan teknolojik araç var artık üreticilerin.
Öneriler yapan.
Evet.
Şunun sayesinde hepsini sahadan yapmak mümkün olduğu için biz büyük gönül rahatlığıyla dünyada bir ilki yapıyoruz diyoruz. Dünya da bunlara geçmedi.
Gençler tarımdan uzaklaşıyor.
Evet. Evet.
Teknolojiyle biz bunları içine çekeceğiz.
Evet. Evet.
Bizim geleceğimiz yine tarımda ve enerjide.
Evet. Evet. Evet.
%1 diyorum, %1 katkı sağlasanız 2 milyon ton, 200 bin ton patatesi siz bizim çöpe atmaktan kurtarmış olacaksınız.